Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Hoba, oyuna başladık. Bakalım e, bu Dombik kim? Dombik kim? Döner misin arkana? Dombik.
Ne Tombik ya? Tanımadın mı beni? Sensin Tombik.
Allah Allah, bu ses bir yerden tanıdık geliyor mu? Ben çıkartamadım. Kimsin, bir dön önünü ya.
Şimdi tanıdın mı?
Vallahi kulaklar falan ama yok, tanımadım.
Colette'im ben, Colette. Kostüm giymiştim sadece. Babi. Babi. Benim Babi. Babi. Benim benim Colette.
<laughs> Şey e, Colette hoş geldin. E, bir an dalmışım da eski günlere falan, öyle gözümde <laughs> maziler canlandı. Her neyse. Şimdi biliyorsun dün yeni sezon Brawl Pass sezonu geldi. Onun için arkadaşlar dedim ki bana Brawl Pass'la ilgili görevler verin. Onlar da görevler vermiş. Yapamadığım olursa Brawl Pass Plus almaya çalışacağım. İnşallah hepsini yaparım da boşta yere para harcamam. Ama bakalım hepsini denemeye çalışacağım. İlk görevimiz gelsin bakalım neymiş. Bu görevimizi Sıla kardeşim göndermiş. En düşük kupalı karakterine tek hesaplaşmaya gir. dört tane kill alamazsan ceza olarak Brawl Pass Plus al. Yani Sıla'cığım kusura bakma da en düşük karakterliyle de dört tane kill alırım diye düşünüyorum ya. Bakalım benim en düşük karakterli kimmiş? İnşallah oynamayı bildiğim birisidir. Oğlum en yenilerden kim var? En yeni değil arkadaşlar. En düşük kupayı almam lazım. En çok kupa, en az kupa. E, Messi diyor. E, Messi oğlum, Messi'yi de sevmiyorum ya, ultisini falan. Neyse yapacak bir şey yok. Bununla beraber alacağız. Deneyelim. Ben buradan tek hesaplaşmayı seçerken sizden de bir tane ricam var. Instagram hesabım uzun süredir yirmi bin abonede arkadaşlar. Onu bir hemen otuz kırk bin yapalım. Herkes şöyle girsin, aşağıda linkler var. Onlardan tıklasın, benim kanalıma bir abone olsun. Instagram'dan da paylaşımlara devam edeceğim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şu anda dört tane kill almamız lazım. Ne oluyor oğlum? altı kişi kaldık. Yavaş lan Ati ne yapıyorsun? Oğlum Ati önüne gelen öldürüyor ya. Hızlamam lazım arkadaşlar. Zaten altı kişi kaldık. Dördünü nasıl öldüreceğim ben? Allah'ım aha Ati. Allah Ati'yi vurdular arkadaşlar. beş kişi kaldı. E, hepsini benim mi vurmam lazım? Anam vallahi ilk oyundan olmaz ya. İlk cezadan alamam ben bir pas. Aha şurada birisi geliyor. Şunu öldürebilir miyiz? Hadi oğlum bir tane daha ateş edelim. Allah kaçtı kaçtı. Kaçma lan kaçma oğlum, kaçmasaydın. Aha aldım, birisini aldım arkadaşlar. Tamam bir kişi aldık. Hemen şurada bir iki kişi daha var. Şunlara saldıralım. Oğlum benim de enerjim gidecek. Beni öldürecekler şimdi ya. Dur bir saniye, siz birbirinize girin arkadaşlar. Oğlum birbirinize girinsene. Aha ilk görevden patlayacağız. Vallahi ilk görevden patlayacağız. Öldürme lan onu. Dur bir saniye. Hop birini aldım. Oha iki. Oğlum iki tane birden aldım. Oha üç kişi aldım. Bunu da alırsam o zaman dördüncü kill almış oluyoruz. Oh be, şu anda çok rahatladım arkadaşlar. Bu arkadaşı da almam lazım. Gelme yanıma gelme. Hop şöyle itekleyelim birazcık. Arkadaş daha üstüme üstüme geliyor ya. Hop yapıştır yapıştır. Arkadaşlar dört tane kill aldım. <laughs> Vallahi başardım var ilk görevi. Eğlenceli miydi diye soruyor. Tabii ki eğlenceliydi. Vallahi ben çok eğlendim. En azından görevi yaptık arkadaşlar. Oh be, ilk görevden patlamadık. Şu anda var ya hiç Brawl Plus alamam. Çok pahalı çünkü. Şöyle geçelim. Tamam çıkış diyelim arkadaşlar. Mükemmel. Buradan bakalım bize ne verecek. Aha geldi yıldız. Güzel bir şey gelsin. Hadi oğlum. Karakter zaten çıkmıyor arkadaşlar Ender'den. Tamam. Oh be, bana bir rahatlama geldi. O zaman ikinci görevi gönder gelsin kız. Bu görevimizde Miraç kardeşim göndermiş. Abi Colette'yi al. Colette mi?
<clears throat> Tamam neyse, e, elmas kapmacada üç kill alamazsam Brawl Plus e, al diyor. Ne olur al demiş. Tamamdır, deneyelim. Colette'cim neredeymiş? Colette'i seçiyorum. Hatta arkadaşlar şibili dap dap Colette'i seçeceğim. Oğlum böyle kostüm mü olur ya? Şöyle seçelim. Tamam, şimdi bununla yapalım. Başlayalım. Elmas kapmaca neredeymiş? Hemen onu seçelim arkadaşlar şuradan. Elmas kapmacada üç tane kill almam lazım. Okey, alırız diye düşünüyorum. Şöyle oyna diyelim. Şimdi hedefimiz ne? üç tane kill almak. Onun için birazcık daha dikkatli oynamamız lazım. Şöyle gidelim yanlarından. Kardeşim sol taraftan saldırın. Siz birazcık vurun, ondan sonra ben saldıracağım. Oğlum öldürmeyin adamları, hemen öldürdünüz ya. Niye bu kadar saldırıyorsunuz? Saldırmasanız olmaz mı? Bunları alsak peki? Alalım arkadaşlar elmasları. Abi ulti çekecektim, çekemedim. Bir saniye, ultim dolacak mı? Doldu. Şu anda çekebilirim herhalde. Çektim. Oh, duvara vurdum. Duvara vurdum lan. Ulti de duvara vurdum. Lan daha kill alamadım ya. Şuna bak, bir tane kill almam lazım benim. Arkadaşım ölür müsünüz? Daha üç tane kill alacağım arkadaşlar. Şu ana kadar bir tane bile alamadım. Aha üstüme üstüme geliyor. Vallahi ulti çek. Abi o da bana ulti çekti. Abiler ablalar bir dakika durun da ben de öldüreyim ya. Lütfen beni de öldürmem lazım. Beni de öldürmem lazım. Aha birisini aldım. Tamam çok güzel arkadaşlar. Bir tane aldık. En azından açıldı. Şöyle gidelim. Bak şu ulti atan var ya, onu öldürmem lazım arkadaşlar. Şöyle benim de ultim doldu. Dur onun üstüne doğru. Dur bir saniye, onu bırak bana. Aha ikiyi de aldık. Çok güzel arkadaşlar. Yapıyorum ya bu sporu. Hadi bakalım bir tane daha kill alayım arkadaşlar. Rahatlayacağım ondan sonra. Şurada birisi geliyor. Dur şuna saldırmam lazım. Onu aldılar. Hemen şuna bir iki vuralım. Bir de ulti atalım. Hoppa onu aldım mı? Aldım. Üç tane kill aldım. Dur lan rekora doğru gideyim. üç beş tane daha alabilirsem alacağım arkadaşlar. Şöyle yapıştıralım. Oh geri sayım da başladı. Bir tane daha mı aldık? Arada bir tane daha kaynattım herhalde. Abi o da beni öldürdü. Ben anam kaldım vallahi, onu da aldım. Oğlum dört beş tane kill aldım lan. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Oh geri sayım tekrardan başladı. on beş on dört saniye var. Çok güzel. Ben görevi yaptım ya. Şu anda benden rahat yok arkadaşlar. Çok rahatım. Görevimizi de yaptık. Arkadaşlar saldırmayın. Ben bu arada yedi tane de elmas toplamışım ha yanlışlıkla. <laughs> Tamam beni öldürmesinler. Şöyle geçelim. dört, üç. Saldırmayın saldırmayın. Bir kişi daha mı aldım? Alamadım. bir bitti. Oh be, bu görevi de yaptık arkadaşlar. Brawl Pass'tan var ya, kaçabildiğim kadar kaçacağım. <laughs> Ya Allah'ım Colette, Allah aşkına böyle durma ya. Bildiğin şibili dapta busta gibi olmuşsun. Arkadaşlar vallahi ona benzemiyor mu? Aha da görün.
Trrr, skibidi dop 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 yes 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 yes.
Bence aynısı. Vallahi küsesen küs Colette'ciğim. Yapacak bir şey yok. Her neyse arkadaşlar, şimdi üçüncü görevimiz gönder gelsin bakalım neymiş. Bunu da oyun kralı yazmış. Abi Brawl Pass aldım, bir hayırlı olsun alabilir miyim? Hayırlı olsun. Oğlum konuyla ne alakası var lan? Görev gönderinsene. Hayırlı olsun bu arada. Hı? Bakalım şimdiki Brawl Pass görevimiz neymiş? Abi Edgar al, savaş topuna gir, bir gol atamazsan Brawl Pass'ta biriktirdiğin her şeyi al. Oğlum Brawl Pass'ta bir şey biriktirmedim ki. Neyse iki üç tane şey vardı, onlar alırız olmazsa. Edgar'ımız neredeydi Edgar'ımız? Hemen şuradaymış. Tamam, maksimum seviye diyor. Seçelim arkadaşlar. Edgar'la tabii ki her türlü gol atalım. Biliyorsunuz arkadaşlar ben zaten büyük büyük dedem falan futbolcuydu. Bana da Maradona falan diyorlardı. Onun için gol atmak çok kolay. Her tarafa dağılmayın oğlum ya. Sağlı solu saldırmayın. Bir saniye, bir tane taktik yapmamız lazım. Oğlum adam topu aldı gidiyor lan. Adam topu aldı gidiyor. Lan adamı kaladı. Anam vurdu lan, gol olacak. Oğlum durun ya, biz adamlarla savaşacaktık, adamlar gol attı. Arkadaşlar tamam, topa doğru hücum ediyoruz lan. Hadi Türkiye milli takımı gibi saldırın soldan sağdan. Abi beni de öldürecekler. Vallahi beni öldürecekler. Şuna bak, herkes sağa sola kaçıyor. Olmaz ki böyle. Bu golü yemeyelim bari. Bu golü yemeyelim. Abi saldıralım. Lütfen saldıralım. Gol atmam lazım benim. Hop şunu da aldım.
Aa, adam beni öldürdü. Ya lütfen ya, atacağımız bir tane gol, neden böyle yapıyorsunuz? Aa, topu da öbür tarafa doğru götürdü arkadaşlar. Neyse ben kalede falan mı dursam ki? Bence kalede durayım arkadaşlar. Adam geliyor. Hop, şut çekecek. Alalım hemen. Gördüğünüz gibi yakaladım. Tamamdır. Şimdi bununla beraber sol kanattan doğru ilerleyeceğim. Evet, Messi geliyor. Messi, Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Çekilin, çekilin, çekilin. Çekilmediler, çekilmediler. Beni de dondurdu adam ya. Dur lan, topu alsaydım bari. Tamam, topu o aldı gidiyor. Kardeşim ulti atacağım ben. Ulti atamadan beni öldürdüler. Yalnız adamlar çok güçlü ya. Bu nasıl takım olmuş oğlum? İngiltere milli takımı mısınız? Yapmayın, atma lan, atma. Anam kalede çıkartacağım. Aa vallahi gol olmadı. Adam ultiyle attı ama gol olmadı arkadaşlar. Şöyle itekleyelim. Lan bir kere kaleye doğru gitseydik bari. Hep bizim sahamızda oynanıyor. Adamların kalecisini bile göremedik. Hiç olmadı ya bu yenilgi. Takımı iyi seçmek lazım arkadaşlar. Bizim takımdaki herkes çok bencil oynuyordu. Kusura bakmayın ama onlarla zaten biz gol mol atamadık. Oğlum Edgar sen de hiçbir işe yaramadın yemin ediyorum ya. Hiçbir tane şut bile çekemedik. Bari şut çekseydik. Neyse sonuç olarak kaybettiğimize göre Brawl Pass'taki yerlerimizi açacağız arkadaşlar. Zaten üç tane vardı. Gördüğünüz gibi bu sezonda çok ilerleyememiştik. Ama videolara like atarsanız arkadaşlar bu sezonu komple Brawl Stars oynayarak geçeceğim, tamam mı? Şunları da açalım. Şuradan yıldızdan bir şey geliyor mu? Ender diyor. Hadi oğlum güzel bir şey gelsin. Bakayım bir gelmedi. Gördüğünüz gibi bir şey gelmedi arkadaşlar. Bir tane de şu kaldı. Şunu açalım. Ama Brawl Pass açarsam açtığım kadarıyla üç beş tane daha yer açacağım. Onun için son bir görev daha ama bu sefer çok zorlu olsun, tamam mı? Gönder Edgar gelsin. Bengüsü kardeşimiz ne demiş? En yüksek kupalı birisiyle V C at diyor. Kaybedersen dört bin elmas al. Oha. Brawl Pass Plus al. üç tane de kostüm al. Arkadaşım sadece Brawl Pass oynuyorduk. Ee, öbürlerini alamam ama Brawl Pass alırım. dört bin elmas ne ya? Kaç para ki o? Yuh, iki bin elmasa bak. dört bin lira diyor. dört bin elmas sekiz bin lira. Hiç mi insafınız yok? <laughs> Anam ben bunu yapamam arkadaşlar. Hem cezamız sadece Brawl Pass al üstüneydi yani. Kusura bakma. Ha kaybedersen Brawl Pass Plus alırım, tamam mı? Onun için sadece onun için deneyeceğim. İnşallah yenerim oğlum. Bizim kulüptekiler de çok iyi oynuyor ya. Dostluk savaşımızı seçelim. Şuradan tamam, şunları kapatalım arkadaşlar. Hemen bir tane en yüksek kupalı bakalım kim varmış onu seçelim. Tamam, ben şuradan bir saniye değiştirmem lazım. Kimle oynasam Edgar'la oynamayayım. Arkadaşlar şimdi tek tek oynayacağımız için acaba sekiz byte'ı mı alsam ki? Bence mantıklı lan var ya, sekiz byte'da çok güzel oynarım diye düşünüyorum. Seçelim arkadaşlar. Şuradan da Erdo Pro diyor. Pro'ymuş, bak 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 bak. Hemen davet edelim. kırk dört bin kupası var. Ben bunu var ya her türlü yenerim arkadaşlar. Tamam, aa sohbet sessiz aldı. Oğlum ben oruç attım lan yenir falan diye. Neyse yapacak bir şey yok. Saldıralım o zaman. Hemen başlasın. Evet oğlum ya burası çok kötüymüş. Lan çalılıklar falan var. Neyse sorun değil arkadaşlar. Biz bu şekilde yeneriz. Bakalım o kim almış çok merak ediyorum. Hemen şöyle geliyor mu kardeşim? Hoppa ateş edelim. O kim almış lan öyle? Lan oğlum yeni karakter mi o? Dondurma falan fırlatıyor. O neymiş lan öyle? Ama burada duvarlar falan var ya. Benim karakterim hiç uygun olmadı buraya. Ben geçemiyorum ki. Keşke şöyle üstten Mike'ı falan alsaydım. Ben de alsaydım. Bak dondurmayla gelip gelip atıyor. Allah bu beni yenecek ya. Tamam sorun yok arkadaşlar. Şöyle saldıralım. Biz elimizden geleni yapacağız. Zaten ilk gitti yıldızı da aldı. O çok kötü oldu arkadaşlar. Şu anda bir sıfır önde. La oğlum dönüyorsun dönüyorsun dolaşıyorsun, ortaya geçsene. Kaldım ortada. Deli danalı gibi dolaşıyorum. Kardeşim bu tarafa doğru gelir misin? Bak sinirlenmeye başladım. Geliyorsun geliyorsun atıp çıkıyorsun ya. Anam vallahi biz bunu nasıl yeneceğiz? Böyle bitmese bari oyun. Aha vallahi vuracağım. Vuracağım vuracağım. Abi ölmedi ölmedi. Tüh ya, ultimi keşke ortaya kullansaydım da öyle ateş etseydim. Çok az kalmış. Keşke vursaydım arkadaşlar. Kaçabilirdim buradan. Gel bakalım şöyle ultimizi kullanalım. Yok hiçbir türlü gelmiyor arkadaşlar. Bir sağda çıkıyor. Anam ne yaptı lan o?
O neydi lan? Ya eskiden bir versus bir yaptığımız zaman cennet haritası mı ne vardı? O çok güzeldi ya. Şöyle zıplayarak yanına gidiyorduk. O haritadan yapacağım ben arkadaşlar. Ortaya gelmen lazım kardeşim. bir versus bir atıyoruz. Bak gidiyorsun saklanıyorsun ha. Gel yanıma doğru. Gel, gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor. Şu anda üç oldu. Oo, ben daha sıfırım ya. Bir kere bile öldüremeyeceğiz bunu. Gitti. Brawl Pass Plus alacağız. Kaç lira ki inşallah pahalı değildir. Kesin zam gelmiştir ona da. Üstüme doğru gelse öldüreceğim de Allah geliyor. Ola abi. Ulti çekerek gelme ya. Aa, adam öldürdük, o da bizi öldürdü. Arkadaşlar şu anda altıya üç, yirmi iki saniye kaldı. E, büyük ihtimal geleceğiz. Yapacak bir şey yok. Oğlum ya çok sinirlendim. Ben bunu atacağım ya. Kulüpten atacağım vallahi. Sinirlendim. Çok sinirlendim. Şöyle ateş edelim. Yok, o tarafa gidiyor. Bak kaçıyor. Hala benden kaçıyor. Aha duvarın araya girdi. Keşke Edgar'ı falan alsaydım. Şöyle üstüne zıplar saldırırdım ya. Saldıramıyoruz arkadaşlar. Hop bir daha vurdu beni. Anam yenildik. <laughs> Ağlayacağım şimdi, ağlayacağım ya. Brawl Pass kaç liraydı ya? En son e, aldığımda yüz lira mıydı? yüz yetmiş lira mıydı? İnşallah pahalanmamıştır. Oğlum var ya çok sinirlendim lan. E, ama şimdi kulüpten de atmak olmaz arkadaşlar Erdo Pro'yu. Şöyle yapalım, ben en azından içim soğusun, şuradan atayım. <laughs> Tamam, en azından buradan attım. Sıra geldi Büyük Han'a. Arkadaşlar ceza olarak biliyorsunuz Brawl Pass alacaktım. Hem de Plus'ını alacağım. E, şuradan tıklasam mı ki tıklayamıyorum. Anam kaç lira kaç lira kaç lira? üç yüz doksan dokuz diyor. Oğlum dört yüz T L ya. dört yüz T L'ye bakayım mı? Ben bugün simit yesem, yarın yumurta yesem tamam, paramız yetiyor arkadaşlar. Simit yiyeceğiz, yapacak bir şey yok. Hemen şöyle ilerle deyip alalım. Ne oldu? Para verdiğim alamadım mı lan? Niye gelmiyor oğlum? Aha, aha vallahi. Ana Brawl Pass Plus açıldı. Arkadaşlar aha, animasyonu gördünüz mü? Çok özlemişim ya. Lan bir şeyler oldu. Değişik değişik şeyler oldu. Bakayım kaç kademe verdi, herhalde dokuz tane kademe verdi arkadaşlar. Bunlardan da açsam ki. Tamam, bunlardan şöyle dört beş tane kademe açalım. Belki güzel bir şey gelir. Vallahi karakter çıkarsa efsane olur arkadaşlar. Oğlum Plus'ta da ne kadar çok hediye varmış böyle. Tamam şunu alalım. Yeni rozetimizi alalım hemen şöyle. Şunu da alalım. Tamam üsttekileri alalım şöyle. Ondan sonra aşağı geçeceğim arkadaşlar. Aşağıda da yıldızlar açacağım. Tamam şu yıldızdan başlayalım hemen. Ender diyor. Hadi oğlum güzel bir şey gitsin. Ender, süper ender. Süper ender de kaldı arkadaşlar. Tamam tırt bu. Okey geçtik bunu. Şimdi şunlardan bakayım kaç tane alsam ki bayağı vermiş de. Dur bir saniye, üç dört tane sen açacağım arkadaşlar. Madem buraya kadar açtık, şu altınlarımızı da alalım hızlı hızlı. Yeni rozetlerimiz var, onları da alalım. Ondan sonra şuradan yıldızımızı açalım. Bakın geliyor efsanevi. Aha destansı. Lan oğlum destansı geldi. Hadi lan bir şey çıksın. Hoppa ne çıktı? Lan arkadaşım şöyle şeyler çıkmasın ya. Gıcık oluyorum bunlara. Şunu da alayım arkadaşlar. Chester da bu arada dolmak üzere ha. Vallahi Chester'ı her türlü doldururuz diye düşünüyorum. Arkadaşlar yeter. Bence bu kadar açmak yeter. Bugünden sonra yeni sezonla beraber Brawl Stars videoları çoğalacak arkadaşlar. Onun için videoya like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Kimmiş kral söyle bana Brawl Stars'ta. Kimseyi göremedik trende asla. Leon gibi suikastçı babidir aslan. Mekanın sahibiyiz, kendini kasma. Kimmiş kral söyle bana Brawl Stars'ta. Kimse...